Yok yok. Nereden bulunur bu para? Nereden bulunur? Tüh ben senin. Tabii ya. Bulsun velet. Şşt şşt. Cihan! Heh.
Baba. Baba ne işin var burada?
Bırak lan peşrevi. Bak ne diyeceğim. Şu parayı patronundan alsana sen.
Hangi parayı?
Delirtme lan adamı. Benim borcum var yani Mestan ergelesine.
He. Ama baba çok para o.
Biliyoruz.
Benim aylığımın 3 katı baba. Patron dünyada vermez.
Lan ne gevşek herifsin be. İstesen hele.
Vermez baba. Tanırım ben onu.
Kes lan sümsük. Bu meseleyi çözeceğiz. Sen çözeceksin. Yoksa canını okurum senin.
Baba, bunu akşam konuşsak.
Ne konuşacağız be? Parayı alsan iyi olur. Yoksa evladım filan demem, benzetirim. Alırım şişeyi elime, şuraya gelir basarım narayı. Ondan sonra zor çalışırsın burada. Ne demek vermedi lan? Manyak mısın sen? İsteseydin, yalvarsaydın, ağlasaydın. Hödük! Nasıl vermedi?
Vermedi işte baba. İstedim.
Aptal herif. Aptalsın sen, aptal!
Baba.
Beni öldürtmek mi istiyorsun sen ha? Öldürtmek mi?
Baba sen de niye kumar oynarsın ki?
Sana sormadık. Sormadık sana. Sen kim oluyorsun lan, kim? Bir çaresi var Cihan, bir çaresi var. Şu yaşlı baban için yaparsın değil mi bunu? Çok basit. Herkes yapıyor. Nice kalın kafalı bu işte ekmek yiyor.
Nedir?
Çok basit, çok. Çıkacaksın sokağa. Dizlerinin feri kaçmış. Böyle çantasına sıkı sıkı sarılmış bir hatun kestireceksin gözüne. Ve çantayı kaptığın gibi pır!
Ve?
Bu kadar basit işte.
Kapkaç mı?
Her ne alsa. En temiz iş.
Olmaz. Yapamam ben bunu.
Yaparsın. Eşek gibi yapacaksın.
Hayır.
Akıllı ol azıcık. Yoksa işi de unut, evi de unut ve o kızı da unut.
Şebnem'i karıştırma baba.
Vallahi yapmazsan öyle bir karıştırırım ki. Rezil ederim seni, rezil! Yarın bu iş bitecek, anladın mı? Bitecek!
Merve yat artık kızım, geç oldu.
Tamam babaanne. Hadi bakalım, uyku vakti geldi.
Merve yattın mı kızım? Merve. Ah! Merve kızım. Ah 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 ah. Ah anasız babasız meleğim. Ah. Dayan kızım, dayan. Dayan yavrum. 2 gün daha, 3 gün daha. Yavrum, ah canım benim, ah.
Bekle. Birlikte gidiyoruz.
Nereye?
Şu işi halledeceğiz. Kalın kafalı herif.
Ama ben işe...
Bana bak. Şu parayı aşırmazsan işi de unut, aşı da unut, evi de. Hatta o çıt kırıldım yavukluğunu da unut. Anladın mı? Unut.
Ben bunu yapamam.
Eşek gibi yapacaksın. Eşek gibi. Düş önüme.
Bugün çok önemli kızım. Artık kurtulacaksın inşallah. Gidip muhtarın gönderdiği parayı çekelim. Oradan doğru hastaneye gider, ameliyat gününü alırız.
Canım yanar mı babaanne?
Hayır kızım, hayır. Aslan gibi olacaksın inşallah. Doktor beye de diyeceğiz ki, bak biz parayı tas tamam bulduk. Ne lazımsa yap diyeceğiz.
Sen de orada olacaksın değil mi babaanne?
Elbette kızım, elbette. Hep yanındayım Merve'm benim. Kınalı kızım, hep yanındayım senin. Hadi artık geç kalmayalım. Banka açılmıştır yavrum.
Bir banka önüne gitmeli. Para çekip çıkan birini kestiririz gözümüze. Sonra binersin ensesine. Hadi. Aha işte orada. Kalıbımı basarım o çanta dolu.
Kim? Hangisi?
Şuradaki. Çocuğunu elinden tutmuş. Bak nasıl sıkı sıkıya sarılmış çantaya. Çaktı mı köfteyi? Şimdi işi bitir. Kirişi kır, sonra evde buluşuruz. Hadi fırla. Koş dedim, kaybolacak kadın.
Baba...
Hadi lan hadi.
Ay, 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 bırak, bırak çantamı.
Babaanne! Ay bırakın babaannemi.
Bırak. Ah, ah, çantam. Ah, paralarım, paralarım, yardım edin ne olur. Ay, ay, ay.
Aferin lan sana. Ulan akbaba gibi indin karının üstüne be. Helal sana. Ver bakayım şunu. <laughs> Bak Cihan bak. Ulan biz hamsiye çıktık. Kefal takıldı be. Burada neredeyse 2 milyar var. 2 milyar. 3, 4, 5, 6, 7. Bana bak. Yak onların hepsini. İpucu falan kalmasın. Yok et hepsini. Ben bunu ıslatırım şimdi. <laughs> 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Şunu iç teyze. Sakin ol biraz.
Nasıl sakin olurum oğlum? Yavrumun hayat parasıydı o, can parasıydı. Ben ne satar ne savarım da bulurum o parayı. Of yavrum of.
Teyze, elimizden geleni yapacağız ama bu iş o kadar yayıldı ki maalesef önünü alamıyoruz.
Keşke canımı alsalardı. Keşke ekmeğimi çalsalardı. Yavrumun doktor parasına dokunmasalardı.
Bu da bitti be.
Şu şarapçıya bir uğrayalım bakalım. Durmuş'a.
Peki abi.
Parayı getirmedi değil mi?
Hayır abi.
Hadi. Nasılsın aslanım? Durmuş efendi. Sen gelmedin biz gelelim dedik.
Hoş geldiniz Mestan Bey. Niye zahmet ettiniz?
Kes lan tıraşı. Niye getirmedin parayı ha? Ne yapayım ben şimdi seni?
Ben de tam takdim edecektim Mestan Bey. Hazır paranız, hazır. Para nerede?
Ben de.
Versene lan parayı, ne bekliyorsun?
Vermeyeceğim.
Ulan şimdi senin...
Ağır ol be ağır ol. Geri dur şöyle.
Niye vermiyorsun aslanım?
Çünkü bu para bizim değil.
Kimin peki?
Bir yaşlı kadının. Torunu da vardı.
Çaldınız mı?
Evet.
Peki nereye götürüyorsun şimdi parayı?
Sahibine vereceğim.
İyi düşündün mü?
Evet.
Vallahi ben sana mani olmam. Ama baban olacak bu zurnaya iki delik de ben açarım, bilmiş ol. Git öyle aslanım hadi.
Seni aptal seni! Ne yapıyorsun sen? Beni öldürecekler! Öldürecekler beni! Öldürecekler! Cihan! Gitme! Ne olur oğlum gitme!
Evet.
Benim. Çantanızı getirdim.
Sen.
Evet. Çantanızı ben çaldım. Ama getirdim. Paranız tamam. Diğer eşyalarınız da. Çantanız biraz yırtıldı ama ben alın işte. Hepsi bu poşette.
İyi ama bu...
Bana hakkınızı helal etmenizi dilerim. Sadece ben gidip teslim olacağım zaten. Ama siz helal edin hakkınızı. O hasta mı?
Evet ama iyileşecek inşallah.
Onun için dua edeceğim. Lütfen beni affedin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.